Fakir T V'den herkese merhaba arkadaşlar.
Oradan akıyor la bundan da.
Bak şimdi sen diyeceksin ki hatta komple yapak diyeceğim bak.
Evet arkadaşlar, yine Emre Usta ile beraber farklı bir araçta uygulama yapıyoruz.
Bak getir.
İlk önce her zaman olduğu gibi su zımparasıyla ilk önce temizleme işlemi yapıyoruz.
Sen diyeceksin ki komple yapak diyeceğim bu araba diyeceğim, emin ol. Tek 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 tek.
Birinci aşamamız bu.
Tamponu da az çekilsin.
Farklı bir araçta deniyoruz.
O ne lan, arabaların boyası böyle çıkıyor, ben anlamadım ki.
Fiat Palio.
Bunlar çıkmadı mı lan?
Mat ve e, güneş yanığı olan bir yüzey şu anda. Burada nasıl bir sonuç verecek sadece o amaçla merak ettiğimiz için çekiyoruz.
İyi yap iyi.
Ya amaç şuradaki şeyi almaktı yani. Alamadık. Sen diyeceksin ki şimdi kaplamaya gerek yok, sokarım diyeceksin. Dercoluyak diyeceksin. Harbi diyorum ha. İyi ki yapmışık la diyeceğim. Haberi diyeceğim.
Evet, suyu fazla döküyoruz arkadaşlar. Ayaklarımız ıslanıyor.
Kayıtta mıyız hocam? Ben pardon küfür ettim ama.
Evet, şu an tabi.
Kardeş harbi komple yapak bu arabayı.
Olur, bu e, normal doğal bir video olduğu için
Harbi diyorum yanar. Bir de makineyle yapsak uf. Şuna da yapak.
O kadar üstün körü yapıyorsun ki.
Emin ol yani.
Emre Ustamız gerçekten bu işi büyük bir ustalıkla yapıyor.
Aha şeyle gitti oğlum. Vuruk da gitti. Aynen.
Her zaman e, dedi
Ha vuruk da gitti. Vallahi gitti.
dediğimiz gibi e,
Çiğ gitti.
Tamam yeter.
dediğimiz gibi Altındağ Karapürçek Mahallesi'nde Emre Ustamız.
Ha o işleri yapsana işleri.
Bak nerede yapayım nokta?
Hizmet vermekte.
Ya şu parçayı komple yapacağım şimdi. Hah.
Boyayla nereye?
Evet, ikinci aşamamıza geçtik arkadaşlar.
Emin ol.
Şu anda kurulama aşaması. Ama Emre Ustamız diğer araçta yine yani ıslak yüzeyi de uygulanır dedi ama şu anda biraz e, nemli olacak.
Abi bu abi makine lazım ya.
Kurutmamız gerekiyor. Tabii biz elle yapıyoruz. Makine olsa daha iyi olur tabii ki.
Makine şart.
Dediğimiz gibi düşük bütçelere e, bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Bakalım biraz sonra nasıl bir sonuç verecek? Onu çok merak ediyoruz.
Abi şey şart ya.
Evet, birazdan e, üçüncü aşamaya geçeceğiz.
Şart abi.
Evet arkadaşlar, üçüncü aşamaya geçtik. İlaçlama aşamamız. Şu anda ilacımızı güzel bir şekilde yediriyoruz. İşlem yapılacak yüzeye.
Evet, çok e, güzel bir şekilde yedirmeniz gerekiyor her e, bölgeye. Çünkü bir yerde hani parlaklık olup da diğer yerde olmazsa kötü bir görüntü oluşabilir. O yüzden gördüğünüz gibi Emre Usta'nın dağıttığı gibi böyle güzel bir şekilde her yere yedirmemiz gerekiyor. Bu parlatıcı e, aynı zamanda arkadaşlar farlarda da ve araç camında da güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Güzel bir parlaklık sağlayabiliyor. Oralarda da deneyebilirsiniz. Yani bizim e, bahsettiğimiz marka değil arkadaşlar. Biz zaten burada e, reklam yapmıyoruz. Sadece nasıl bir sonuç alacağız onun videosunu çekiyoruz. Herhangi bir e, seramik kaplama ilacı da kullanabilirsiniz. Bütçenize göre. Evet, şu an ilacı yediriyoruz. Birazdan da arkadaşlar son işleme, parlatma aşamasına geçeceğiz. Evet, son aşamamız arkadaşlar. Dördüncü aşamamız parlatma aşamasına geçtik. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Oluyor mu Enes? Delirecek mi lan? Bez çok kirlenmiş kardeşim ya. Bez çok kirlenmiş.
Fiber bir bezle yapıyoruz bu işlemi.
Doğan daha iyi parladı ama.
Daha olmadı ki bu ya.
Vallahi Doğan daha iyi parladı.
Niye silmiyor ki kanka?
Evet, parlamaya başladı. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Yani tabi arabada e, güneş yanığı var ama sadece nasıl bir sonuç verecek onu merak ettik. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Evet, şöyle geçelim.
Dedim Enes sen anlatma böyle bir şey.
Şu anda Emre ustamız bayağı büyük bir azimle yapıyor bu işi. Tabi eskisine nazaran daha temiz oldu. Daha parlak oldu. Emre Usta, size nasıl bir sonuç elde ediyoruz?
Allah.
İyi mi sizce?
İyi iyi. Ha, ne olacak? Ha, ne olacak?
Yani gayet aynen.
Elimizle yaptığımız saçma sapan bir şey yani bu şimdi.
Yani zaten arkadaşlar ilk e, görüntüyü de göreceksiniz. Karşılaştırma yapacağız. Öncesi ve sonrası olarak. Aradaki farkı göreceksiniz.
Bakalım araç sahibi ne diyecek bu duruma? Araç sahibi.
Evet, araç sahibinin de e, tabi onun da bir görüşlerini alalım.
Çağıralım mı? Çağıralım mı?
Mehmetcan Bey, bir gelir misiniz?
Can Bey. Can Bey diyeceksin. Can Bey. Can Bey de.
Can Bey, şu anda e, işlem uyguladık. Devam ediyor hala. Sizce nasıl bir sonuç?
Öncelikle merhaba, aşırı memnun kaldım. <laughs> Saygılar.
Evet. Ama gerçekten de e, güzel bir görüntü elde ettik. Şöyle çekelim.
Küçük çaplı YouTuber.
Evet.
Şuna bak ya, jantlar sonradan mı?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çekelim. Evet, gayet iyi oldu. Tabi biraz daha e, üstünde uğraşılsa daha güzel olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. İyi akşamlar.